Hoş geldiniz kar peşinde koşan, başarıya adanmış hamsterlarım. İster emtia, ister hizmet olsun, her tür işin anahtarı aynıdır, anlaşmada yatar. Ve bu işi doğru bir şekilde sonlandırmak için pazarlık yapmayı bilmelisiniz. Bugün konuştuğunuz insanın kişiliğini bilmenin inceliklerini ele alan bir video ile karşınızdayım. Bu da konuşmayı yönetme şeklinizi etkileyebilir. Faydalı gibi, değil mi? O halde not defterlerinizi alın çünkü bu tespitler kesinlikle saklamak ve uygulamak isteyeceğiniz türden. Ben insanları altı gruba ayırırım.
Segregate people into six groups, and that's through what do they need from other people.
Bunları başlıkları diğer insanlardan neye ihtiyaç duydukları üzerinden olur.
So what kind of things do I need socially?
Yani sosyal olarak neler görmeye ihtiyacımız olabilir?
And these are significance, acceptance, approval, intelligence, pity, and strength/power.
Önem, kabul, onay, zeka, acıma ve güç veya kudret içerir. Ve her konuşmada eğer birine kendileri hakkında bir şey sorarsanız size bu şeylerden birini söyleyeceklerdir.
And in every conversation, if you ask somebody about themselves, they're going to come across and reveal one of those things to you.
Birisiyle konuşmaya başlarsınız ve derler ki evet, aslında o şirketin CEO'suyum ve muhtemelen gelecek yıl çıkış yapacağım.
You start talking to somebody and they said, yeah, I'm actually the CEO at that company. I'm probably going to be making a debut sometime next year.
Burada kendini önemli gördüğünü anlarsınız değil mi?
You hear that, that's significance, right?
Sonra onay isteyip istemediğine bakarız.
Then you listen for approval.
Ve bu insanların yarın sahneye çıkmam lazım ama insan önünde konuşmada çok kötüyüm ve gerçekten batıracağım, çok gerginim dediği zamanlarda ortaya çıkar.
And this is when you hear people say, oh no, I got to jump on stage tomorrow, but I suck at public speaking. I'm gonna really bomb there. They're just really nervous, trying to get you to say, no, no, you're great, you got this.
Kendilerine hayır hayır sen kötü değilsin, harikasın, bunu halledebilirsin demenizi sağlamak isterler.
And you have the acceptance people.
Sonra kucaklayıcı insanları var.
They'll always use the terms like we, us, our, kind of team.
Sürekli biz, bizim, ekip gibi terimler kullanırlar.
So acceptance people are all about like, I'm a member of some kind of group, and that'll come across in communication.
Kucaklayıcı insanlar ben bir bütünün parçasıyım gibi şeylere odaklanmıştır. Ve bu yaklaşım iletişimlerinde kendini gösterir.
You get into the intelligence side, how often do you hear people go, yeah, I actually got my MBA from this person.
Zekaya gelirsek insanların ne sıklıkla evet aslında diplomamı şu okuldan aldım, ah bunun üzerine yüksek lisans tezi yaptım dediğini duyarsınız.
Oh, I did my master's thesis on this. You hear this intelligence discussion from other people.
Zeki olduklarını kanıtlamaya çalışırlar.
The pity person wants to hear, I can't believe all the stuff that you've gone through and you've got to Not that many people will.
Acıma arayan kişi ise yaşadığın tüm şeylere rağmen bu noktaya geldiğine inanamıyorum. Çoğu insanın yapabileceğini sanmıyorum dediğinizi duymak ister.
Pity wants recognition of suffering.
Bu insan acısının tanınmasını ister.
And finally, we have the strength and power person.
Ve son olarak güç ve kudret kişisi var ve bu kişi geleceğe dönüşteki Biff'e benzemez.
This isn't always Biff from Back to the Future. So it can be somebody who's a leader in a company, they want control.
Yani şirketinde yönetici olan birisi olabilir ve kontrol ister. Önem arayan, fark yaratıyor muyum diye bakarken güç ve kuvvet isteyen diğer insanlar üzerinde kontrolüm var mı diye sorar.
So significance is, do I make a difference? Strength and power is, do I have control over other people?
Vay canına! Sadece ben mi öyle hissettim yoksa pazarlık yapmak aniden bir casus oyunu oynamaya mı benzemeye başladı? Dürüst olmak gerekirse bugünlerde neyin daha zor olduğundan emin değilim. Bir iş anlaşmasını kapatmak mı yoksa ajan 007 olmak mı? Şaka bir yana. Bu video süper faydalı olabilir. Bir dahaki sefere bir müşteriyle toplantıda kişilik tiplerini okuyabilir, gerçekten duymak istediklerini anlayabilir ve belki de hayatınızın anlaşmasını yapabilirsiniz. Peki ya sen? Bu kategorilerde kendi kişiliğini tespit ettin mi? Yorumlara gel. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.